Yeni programdan hepinize saygılar, sevgiler. Evet, MasterChef Türkiye 2024'te son ceketi alan kişi de az önce belli oldu. Son ceketi Semih aldı. Semih aldığına göre kim ceket alamadı? Erim ceketi alamadı ve elendi, yarışmaya veda etti. Şimdi oraya gerçekten direkt kitabın sonundan başlamak istiyorum. İlk önce Semih'i tebrik ediyorum ama anlatacaklarımız var. Ben Erim üzerinden gitmek istiyorum. Sağlık olsun Erim. Gerçekten sezon boyunca yaptığımız programlarda seni çok eleştirdim. Seninle ilgili mizahi eleştiriler yaptım. Hani Erim dedim çok konuşuyorsun, Erim onunla konuşuyorsun. Wow, oh, fi, fi, ıslıklar falan. Oh my god, her şey sandık kaldırıldığında wow bu yemek mi? İşte MasterChef'te hep bu yemeği yapmak istiyordum deyip de bu konularda hiç bal yapmayan arı gibiydin ama baktığımızda orada tabii ki bir neşe abidesi gibi, bir enerji patlaması yaşayan insan gibi, bir civelek bir insan gibi oradaydın. Bir farkındalığın vardı. Sinir ediyordun, uyuz ediyordun ama bir farkındalığın vardı. Şovmen miydin? Evet. Kameralara mı oynuyordun? Evet. Ama bu bir rating, bu yarışma bir rating yarışı. Reality show. Burada yarışmacı da ister istemez yarınları için kendiyle ilgili bir PR yapmak zorunda. Yarınlarını düşünüyor, her şey yarışma değil. Yarışmanın biteceği belliydi. Orada bir kişi kazanacak, geri herkes evine dönecek. Kazanan da evine dönecek ama bir başarıyla dönecek. Erim, buraya kadar gelmen de gerçekten bir başarı. Seni dedim ya çok eleştirdim ama dün ve önceki günlerde yüz halini gördüğünde, duruşunu gördüğünde üzüldüğümü de belirttim. Aslında yukarıya baktığımda, balkona çıkanlara baktığımda Erim sen Eda'dan daha iyiydin, sen Beyza'dan da daha iyiydin. Ama yarışmanın sezona baktığımda yedeklerden girdin. Gerçekten birçok insan belli, sen çünkü yedeklerden sonlardan yakın girdin. Birçok insan evde sistemi oturmuştu. Yarışmacılar kendi kimliklerini ortaya koymuş. İzleyici artık kafasında bir şeyi kalıplaştırmıştı. Erim sonradan geldi. Aradaki farkı civelek sesiyle oh yeah hi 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 ıslık öttürmeyle, konuşacağı zaman gözlüğünü çıkarmasıyla, konuşmaktan sonra gözlüğünü geri takmasıyla birçok anekdot var ama farkındalık yarattı. Varlığını kanıtladı. Yani yokluğu elbet ki belli olacak. Neden belli olacak? Bir yemek çıktığında wow ho ho falan filan demeyecek kimse kalmadı artık. Son virajdayız. Yolu bahtı açık olsun ama bir yerden de şunu gerçekten Erim'i ben burada notlarım var. Kusura bakmasın, eleştirmek de istiyorum. Niye? Neden önlük giyemeden, ceket giyemeden gittin Erim? Neden Eda gitti senden yarım puan farkla Erim? İşte burada gerçekçilik ortaya çıkıyor. Neydi Erim? Erim, girdiğinden beri dedikoduculuk yaptın. Laf taşımacılığı yaptın. Zamanında Nigar'dı, Kaan olaylarında en son Şirin, Beyza, Eda muhabbetinde Eda neydi? Dedikoducu Erim söylemiştir muhabbetleri. Birçok şeyin içindesin Erim. Aslında hiç bunlara, hep toplara girmeyip sadece yemeğe odaklanmalıydın. Bu yarışma elbet bitecekti. Sen sandın ki orada ömür boyu kalacağız. Belki oradaki illüzyona kapıldın ki kameralara oynadın zaten. Ha, bu normal bir şey. Kendini yemekte gösterdiğin gibi vücut diliyle, zekanla, kıvraklığınla da göstermek isteyebilirsin. Bu çok doğal çünkü karşındaki kameralara karşı herkes her türlü oynuyor. Bu siyasette de oynuyor, tiyatroda da oynuyor, orada da burada, sinema, televizyon her yerde oynuyor. Sonuçta orası bir yarışma. Herkese bir rolü var. O rolde senin de kattığın kendi bir draman var. Şimdi orada goy goy yapacağını Erim, dedikodu orada fi fi ho ho o şefim oh my god diyeceğine Erim, ne yapacaktın biliyor musun Erim? Artık yumurta gelmiş çıkış kapısına. Eda'ya yarım puanla kaybettin Erim. Sana balkondan Kerem de söyledi. Ne dedi? Onunla o işte bağlanmaz, yağ kusar dedi. Sen bir sonraki yarışmada da yağ kustu. Sen aslında yağı kusturmasaydın Erim, sen Eda'yı geçiyordun Erim. Ve öbür yarışmada da Beyza'nın çıktığı şeyde de dedim ya yağın kustu. Ama sen bunu düzeltme yoluna gitmedin Erim. Sezonun içine baktığımızda Erim bir ara bir sivrildi. İlk geldiğinde bir yemeği, günün yemeği oldu. Ondan sonra Nadas, normal standart. Sonra bir yükseldi. Hatta Onur'un kaptanlığında o bel bağlanmış şekilde Erim bir parladı. Bir şeyler oldu ama durdu ondan sonra. Sular duruldu. Bugün de ferman okundu. Erim önlük, ceket giyemedi ama kıvrak, uyanık çocuk, sevimli çocuk şeflerin üzerine imzasını alarak ceketi yine de aldı. Helal olsun, yolu bahtı açık olsun. Yağ kusturma olayına ayrıca geliyorum. Bu konulara ben sezon başından veya sezonun belli bir şeyinden sonra yoğunlaşmaya başladım bu videolarda ve bir yerde eleştirmiştim ki o eleştirim bugün de bu programın başında da oldu. Bu arada Semih'e geleceğim. O ayrı bir not ama ilk önce Gecenin başına geliyorum. Programın başına geliyorum. Programın başında Somer diyor ki en düşük puanlar Erim ve Semih'ten geldi bir önceki oyda diyor. Önce oyları şey yapıyor. İşte Erim ve Semih'ten geldi. Hiç kendilerini hani şöyle de böyle onları eleştiriyor. Bak Somer puanları anlatıyor. Aldıkları puanları anlatıyor Semih'le Erim'e. Ve diyor ki en düşük puanlar sizden geldi. Tabaklarınızda iki tabakta da böyle oldu, şöyle oldu falan. Hiç Somer o geniş vücuduna iğne batırıyor mu? Hiç diyor mu ya bu çocuklar yemek yapıyor. Bunlar puanlarını artıramıyor da acaba biz adaletli puan veriyor muyuz diye Somer dönüp de yanındaki o keratan tayfa Danilo ve Mehmet'e 6,5 Mehmet'e bunu soruyor mu? Çünkü şefler hatasız kul. Onların hiçbir hatası olmaz. Öyle değil mi? Yani yarışmacıya, oradaki çocuğa az puan aldınız falan filan derken acaba siz mi az puan verdiniz? Yoksa onlar mı kötü yemek yaptı? Hep yarışmacılar kötü yemek yapıyor, az puan alıyor ama sizin verdiğiniz puan sistemi 6,5 Mehmet, 7 Danilo, 6,5 7 Somer, karman çorman şeyler ki zamanında söyledi. Biz bildiğim belayız dedi Mehmet. 6,5 Mehmet. Hiç kendini eleştirmiyor Somer. Hep karşı taraf hatalı. Şeflere bir kere şefim niye böyle olur mu böyle şey? Hani siz yemek yapıyoruz da biz de tadıyoruz. Bizim ağzımızın içinde bakır levha yok ki. Biz de insanız dersen bittin zaten. Sezonun başında Semih bunu yapmıştı. Allah muhafaza direkt oradan evin yoluna gider de Mehmet'e bir yerde birileri fren vurdu galiba. Yarışmacıyı eleştiriyorsan iğneyi ilk önce kendine batıracaksın Somer Şef. Geliyorum Erim olayından burayı bağdaştırıyorum. Dedim ya Erim yağ kusturdu. Yağ kusturdu. Arka arkaya yağ kusturdu. Bölüm sezon içinde de birçok şeyleri vardı bu konuda ve birçok yarışmacı da yağ kusturdu. O bağlamaları, soslara sıkıntılar çektiler. Soruyorum buradan. Şeflere, şefciklere. Ya bu insanlara kaç defa masterclass verdiniz ya? Ya hata görüyorsunuz. Bu insanlar, Beyza ne diyor? Ben hiç önlük giymedim. Hiç iş tecrübem yok. Sen kaç defa Beyza'ya masterclass verdin? Eda'ya masterclass verdin? Şirin 2 sene evinde çalışmış geldi buraya. Kaç defa masterclass verdin? Orada birçok insana, Erim'e kaç defa masterclass verdin sen? 3 defa.
Sallantı o da. Ya görüyorsunuz yarışmacı hata yapıyor. Hamur açmada hata yapıyor. Sos yapmada hata yapıyor. Önceki senelerde Somer tabaklama üzerine bile masterclass vermişti. Tabaklama nasıl yapılır diye. Soğuk tabaklama, sıcak tabaklama şekillerini çizmişti. Ya niye vermediniz bu çocuklara? Yağ kusturma, hangi ürün hangi ürünle olursa sosta yağda kusma olmaz. İşte çorbada şey olmaz böyle derler ya, ağzım aklıma gelmiyor şimdi. Ama masterclass verdikleri yok. Tutturdular bir ödül oyunu sırf izleyiciye rating olsun diye. Ödül oyunu yapacağını sen zaten orada yarışmacılara Survivor'da böyle bir maaş veriyorsun. Ya o ödül oyunu bahanesiyle rating yapıp merak uyandırmaya ne gerek var? Masterclass ver. Oradaki yarışmacılar kendini geliştirsin. İzleyen insanlar da yemeğe meraklı, yemek yapmaya meraklı, yemek yapmayı sevenler de kendini geliştirsin. Somer Şef. Danilocuk Mehmet Şef. Ya lafa gelince mangalda kül bırakmıyorlar. Boştan hikaye. Ne diyoruz? Tiyatronun ikinci perdesi bitti. Geçen hafta birinci perdesiydi. Başrolde Onur vardı. Bu hafta da heyecan olsun diye heyecan Semih'i koydular. Niye Semih'i koydular? Çünkü Semih yukarıdan geçen hafta ne dedi? Mizahi olarak söylediğini sonradan konuştu ama Onur aşağıdayken bak ben yukarıdayım dedi. Ha, bak millet bunu izleyince Semih geçen hafta ne diyordun bak şimdi sen aşağıdasın demesi için milletin, izleyicinin buradaki kurban Semih oldu. Yanlış mıyım? Geçen hafta Onur, başrolde Onur vardı. En sona kaldı. Şirin'i yendi geldi. Bu hafta da Semih kaldı. Son anda ilk yarışmada eşit puanlar, bir puan farkla Semih öndeydi. Daha da heyecan arttırdılar. Ama yemez. Dedim ya, Acun Ilıcalı'da mutlaka bir yerde karşılaşacağım ve söyleyeceğim. İrem Kanan'la da karşılaşabilirim. Diyeceğim ki içerideki haini bulun. İçerideki böceği bulun. Haber uçuruyor. Kimse o. Ya daha haftanın başı, hafta sonu kim eleneceğini sosyal medya bangır bangır bağırıyor. Nerede kaldı burada ciddiyet, hassasiyet nerede kaldı? Erim'in eleneceğini ben de burada kaç gündür bağırıyorum, söylüyorum. Olmuyor. Zevki olmuyor ya. İzliyorsun. Ha ne izleyeyim? Ha Erim gidecek. Yok abi, heyecan yok. Rating bu yüzden düşüyor. İzleyici bu yüzden kaçıyor. Semih kurbandı. Bu hafta Semih kurbandı. Açık ve net.
Bakalım. Şimdi kaldı 5 kişi. Ne dedim? Kadın erkek dengesi yapacaklar. 3 erkek 2 kadın. Yorum yapıyorum. Ben size açık ve net olarak söylüyorum. Şu an balkonda bir iki haftadır da söylüyorum. Emre gittikten sonra, hani Alper de gitti ama benim için şampiyonluğun, finalin üçlü saç ayağı var. Biri Kerem, biri Onur, biri Semih dedim. Ve yine de söylüyorum. Balkonda olan Eda ve Beyza bu seviyenin yarışmacısı değil. İyi insanlar olabilir. Hani yok birileri yazıyor sen kadın düş. Ya gidin işinize ya. Tövbe estağfurullah ya. Yarışmadaki performansa konuşuyoruz. Kadın erkek muhabbeti değil. Şimdi orada Erim de olsa Erim de derdim buranın yarışmacısı değil. Burada şu an son 5'te kim olmalıydı? Kerem, Onur, Semih var. Öbür iki kişi Emre kesinlikle olmalıydı. Beşinci kişi ya Kaan ya Alper olacaktı. Of, tadından yenmezdi. Ha, baktığımızda seneye kadın yok. Niye yok? Yok abi yok. Hani şu olsaydı, Ezgi mi olsaydı, olabilir mi, Zübeyde mi olsaydı, falan filan diyebileceğimiz kadın yok gibi bir şey. Şirin olabilir miydi? Eda'nın yerinde olabilirdi. Beyza'nın yerinde de olabilirdi. Baktığımız zaman çıkardığı o tabaklara, o soslar falan filan çok başarılı tabaklar çıkardı. Günün yemeği çok yaptı. Ama olmadı. Baktığımızda ben eleştiririm. Ama ben o insanı sevmiyorum, o insandan nefret ediyorum diye bir anlam yok. Yarışmacı bu yarışmaya geldiysem, bu yarışmayı milyonlar izliyorsa, bu yarışmanın sosyal medyası varsa, yoruma açıksa, bu yarışmayla ilgili kişiler kendi sayfalarında yorum yapabiliyorsa, istediğini söyler, hakaret olmadığı müddetçe. Belden altı, aşağılayıcı cümle olamaz. Kişilere saygımız var, orada yarışıyorlar. Ama dedim ya, üçlü saç ayak. Kerem, Onur, Semih. Eda ile Beyza'yı evine gönderin artık. Benim için buraya kadar bir gelmeleri büyük başarı. Erim'i anlattık. Gerçekten Erim. Ha bir de o da şeyde çıkıyor. Gochujang, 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 Gochujang. Ya Gochujang, o Gochujang. Ya Gochujang dediği, inanıyorum çoğunuz biliyorsunuz ama bildiğiniz biber salçası baba ya. Güney Kore'nin biber salçası. Niye biber salçası demiyorsunuz? Hani fine dining, mise en place, gochujang. Yani desene kardeşim Hatay biber salçası, Antep Islahiye biber salçası. De baba ya. Yurdumun biber salçasının reklamını yapmıyor Kamil. Gitmiş orada gochujang. Gochujang. Ya Yani bir de orada Somer Uzak Doğu'yu seviyor. Üstüne giysin böyle yazılı mazılı hattır huttur bir şey. Bir şeyler söylesin artık yani, oraya gidiyor olay. Uzak Doğu. Ya yurdumun biber salçasını koy oraya böyle löp diye. Hatay biber salçası veya Gaziantep. Her Urfa, Adıyaman. Böyle gel. Neyse baba. Puanlar oldu. İlk yarışmada zaten Mehmet, ben Mehmet'in ismini niye 6,5 koydum? Paso 6,5'u çok gösteriyor. Hani Antalya'da çok değerli bir restoran işletmeci bir şefimiz var. Dededen kalma bir lakap. 7 Mehmet. Ben de hep 6,5 gösterdiği için en çok onun ismini de 6,5 Mehmet koydum. Yine başlangıçta Semih'e 6,5 vererek başladı. Ama olsun, dedim ki ilk yarışma 21'e 20, ikinci yarışma ise arada puan farkı 1 puandan bir anda 5,5 puana kadar çıktı. Finali 44,5 Erim, 50 puan düz hesap. Dükkanı kapattı gitti. Serhat geldi, 2020'nin şampiyonu. Tamam baba. Adam yaptığı tabak bak, işte bak şef böyle. Ben her zaman en başta söyledim ya, bu yarışmadan çıkınca şimdi adamın pizza, hamburger dediği yer öyle sokak arası cadde üstü yer değil. Elit mekan. Öyle koftiden şey değil, cadde üstünde bilmem Zeytinburnu Bulvar Caddesi'nde bir yer değil. Elit. Üst segment yerlerde o yerler. Kalite hamburger pizzası ve diğer yerleri zaten Michelin aldı. Zaten birçok şeyi var adamın Bodrum'da falan filan. İşte çıktığın zaman buraya geleceksin abi. Öyle kanatçıymış, dönerciymiş, işte ıslak hamburgerciymiş, yok kebapçıymış. Geç abi. Acelen ne? Sen zaten etiketi almışsın MasterChef'te. Genişlet kendini. İşte Instagram'da yemek tarifi. Ya git, bunlar küçük şeyler ya. Küçük hesaplar. Siz MasterChef'in size neler katabileceğini hala aklınız almıyor. Birçok kişiye söylüyorum. Bak Serhat ne yapmış? Helal olsun. Adam şampiyon. Diğer şampiyona bak. Eren. Kızıl Sakal. İşte dönerci, kavurmacı. Metin öyle. Diğerkiler. Barış gitti, İskenderci açtı. Ayaz gitti, kanatçı açtı. Abi yapın ya şöyle elit Michelin çalacak. Yapın abi ya. Hele bazıları iki yarışma yaptı. Bir sezonda yarıştı, bir de All Star'da yarıştı ya. Gamze dükkan açmış. Lokanta. Allah müşterisini bol etsin, ayağına taş değmesin. Ama aynı şey Şirinevler meydanda da var baba o lokantadan ya.
Taksim İstiklal'de de var ya. Ankara'da da var, Kızılay'da. Ucuz bir menü. Yedim, bilirim. Yapın abi. Oradan çıkınca hedefiniz büyük olsun. Acele etmeyin. Öyle fast food şeyler açmaya kalkmayın. Bak Serhat gibi ol abi ya. Adam bir önlük giymiş, burada Michelin var ya. Formula 1 lastik değil ha o. Kalite restoran belgesi gibi bir şey. Ha, notlar baktık. Burada ilk şeyde goy goy gereksiz bir şekilde adamlara yağ kusuyormuş. Verseydim masterclass adamların yağı kusmazdı. Ve bir de şunu eleştiriyorum. Danilo denen uyuz oluyorum. Bak Danilo ayar ediyor beni. Danilo Türk halkına saygısızlık yapıyor. Ben eleştiriyorum kardeşim. Mehmet Şef orada özel bak daha önceki programlarında eleştirdim. Buradan bir daha eleştiriyorum. Danilo sevenler umurumda değil. İlk önce adam olacaksın. Mehmet Şef bir bıçakla tadım yaptı diye halkın tepkisi geldi. Mehmet Şef özel olarak yarışma başlamadan önce bir saniye bir tepki var, bunu yapmamız, konuşmamız lazım dedi. Bıçakla tadım yaptığımız için aileler şikayetçi oldu. Çocuklar izliyor bunu ve çocuklar da sizin gibi bıçakla yemek yemeye kalkıyorlar, ağızlarını kesecekler diye tepki alınca Mehmet Şef izleyen tüm halktan özür diledi. Ama Danilo denen Kamil hala dün bile, önceki gün bile hala bıçakla tadım yapıyor. Bu nedir biliyor musun? Bu saygısızlıktır. Açık nedir? Saygısızlıktır. İzleyiciye, izleyicinin hassasiyetine, tepkisine saygısızlıktır. Koyun abi. Pizzanın içine ananas da koyun, gaz yağı da koyun, ne koyuyorsunuz koyun, yiyin. Kamil, sen benim milletimin verdiği tepki, izleyiciye saygı duymuyorsan ben sana ne saygı duyacağım? İlk önce sen saygı duymayı öğren, sonra saygı bekle. Benim yağlamamı köfte maşasıyla yiyen adamın ben pizzasını mı düşünürüm? Makarnasını mı düşünürüm? Bana ne kardeşim ya? Evet. Erim gitti. Yolu bahtı açık olsun. Semih kazandı. Tebrik ettik. Şimdi bakalım. Kaldı 5 kişi. Yarın akşam yeşil, kırmızı, beyaz. Yeşil başlangıç, kırmızı yemek, beyaz da tatlı yapacaklar. Bakalım göreceğiz. Herkesin aslında merak ettiği kişi var. Bakalım göreceğiz. Sosyal medyada bütün hafta boyunca Kerem'le ilgili, Beyza ile ilgili kim gidecek, kim kalacak, sonuca kim kalan diye her kafadan bir ses çıkıyor. Herkes Instagram'da hikayemizi girin bakın diye bir tık tıklamanın peşinde.
Göreceğiz bakalım. Dananın kuyruğu kopmaya çok yakın. Haftaya bugün Survivor başlamış oldu bile. Çarşamba saat 20, Salı günü yılbaşı, program yok. Pazartesi akşamı defter MasterChef 2024 kapanıyor. Bakalım ne olacak? Sizin için sizce son 3'e kim kalmalı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Birlikte daha güçlüyüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.